Herkese merhaba. Burası www.webmastersitesi.com. Ben Zafer.
Resimdeki kusurları gidermek için kullanacağımız diğer bir araç ise düzeltme fırçası aracı. Dersimize başlamadan önce 04 başlangıç klasöründe bulunan örnek 2.psd dosyasını çalıştıralım. Bu dosyada bir kap bulunmakta fakat bu kabın burasında bir yarık olduğunu görüyoruz. Yapmak istediğimiz şey buradaki yarığı yok etmek, yani daha düzgün bir hale getirmek. Bunun için düzeltme fırçası aracını kullanacağız. Düzeltme fırçası aracı resimdeki kusurları düzeltmek için bir örnek veya bir desenle boyama yapar. Üst tarafta aracımıza ilişkin seçeneklerin bulunduğu bölümde kaynak isminde bir bölüm var. Burada iki tane seçenek olduğunu görüyoruz. Bir tanesi örneklendi, diğeri ise desen. Eğer bir desenle ilgili boyama yapmak istiyorsak buradan seçmiş olduğumuz desenleri seçebilir ya da çalışmamız üzerinde dosyamızdaki bir desenin örneğini oluşturmak istiyorsak, ki biz öyle yapacağız, örneklendiği seçiyoruz. Üst tarafta fırçamızın çapı, sertliği ve diğer ayarlarını belirleyebileceğimiz bölüm var. Sertliğini biraz azaltalım. Çapı bizim için şu an için büyük. Biraz daha küçültelim. Evet, şu anda yeterli. Öncelikle bir örnek almamız gerekecek. Bu örneği resmimizin üzerinden alacağız. İlk olarak üst taraftaki beyaz alanın, ışıktan dolayı yansıyan beyaz alandaki yarığı yok etmek üzere hemen yan tarafında düzgün olan alanı bir örneğini alacağız. Bu örneği almak için klavyeden alt tuşuna bastığımızda imlecin değiştiğini görüyoruz. Şu anda bir örnek almaya hazır konumda olduğunu bilmekteyiz. Alt tuşu basılı durumdayken farenin sol tuşuna bir kez tıklıyorum. Şu anda örneğimiz alındı. Çalışmamızı yapmaya hazır durumdayız. Kusurunu gidereceğimiz bölgeye gelip farenin sol tuşuyla bir kez tıkladığımızda buradaki alanın artık kusurlu olmadığını, yandaki alanla aynı desene sahip olduğunu görüyoruz. Yani buradaki pikseli buraya kopyalamış oluyoruz. Diğer alanlarda da aynı işlemi yapacağız. Dolayısıyla alt tarafa gelip yakın bir alanda alt tuşuna basıp örneğimizi seçelim.
Ve buradaki kusurları dilersek tıklayarak, dilersek bir seçim yaparak bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Tekrar örnek alıyorum çünkü üstteki dolgu ile alttaki dolgu birbirinden biraz farklı. Renk geçişleri var resim üzerinde. Ve burada dikkatli bir şekilde dolgu malzemesinin örneğini tekrar alıyorum ve renklerimi, desenlerimi oluşturuyorum. Şu anda burada bulunan yarığın artık olmadığını görüyoruz. Bu araca ilişkin özellikler yukarıda demiştik. Burada bulunan mod seçeneğinden değiştir, çoğalt, ekran, koyulaştır, açıklaştır gibi seçenekler olduğunu görüyoruz. Bunlardan koyulaştır seçeneği dolgumuzun daha koyu bir şekilde ya da açıklaştır daha açık bir şekilde yansımasını sağlayabilir. Buradaki örneklerden, seçimlerden bir değiştir komutunu uygulamamız yararlı olacaktır. Değiştir ile seçilen bir bölgeden alınan örneğin bir kopyası oluşturmak istediğimiz bölgede oluşabilir. Örneğin burada bulunan yılan deseni bir kopyasını yan tarafına alabiliriz. Bunu yapmak için klavyemizden alt tuşuna basıp yılan deseninin ortasındaki bir noktaya tıklayıp artık örneğimizi buradan alacağımızı belirttik. Şimdi yan tarafa gelip burada daireler çizerek şeklimizin yavaş yavaş oluşmasını sağlayabiliriz. Evet, şu anda belirlemiş olduğumuz şekli oluşturabiliyoruz. Tabi burada konumu iyi ayarlamak gerekiyor. Aksi takdirde resmimizde bozulmaları hissedebiliriz. Evet, bir örneğimizi bu tarafa oluşturmuş olduk.